Bir o yana bir bu yana sallanarak vals yapıyor bir başına. Cansu Dere'nin keyfine diyecek yok gibi. Ünlü oyuncu biraz zayıf olunca ortaya bu görüntüler çıkıyor.
Bir yanda tövbeler, bir yanım karşı koyan, bir yanım ister.
Neyse ki yakın arkadaşı Murat Yıldırım hemen durumu seziyor ve müdahale ediyor. Ancak Murat Yıldırım'ın işi hayli zor. Şimdi de eşi Burçin Terzioğlu'nu sakinleştirmeye çalışıyor minik bir tepkiyle.
Hayat aynı gökteki gibi uçuyor.
Kendine gel kendine, dön de bir bak haline.
Eşini Cansu Dere'nin olduğu masaya bırakan Murat Bey yorgun düşmüş gibi görünüyor. Bu sırada tam herkesi toparladı derken Cansu Dere yeniden atağa geçiyor.
Dostlar olamam kimseye düşman. Bir şüphem yok, kefenim sağlam içerimde.
Durumdan hayli sıkılmış görünen Murat Yıldırım çözümü masadan uzaklaşmakta buluyor. Ama iki güzel ceylan gibi sekerek bu kez de kendilerini sahneye atıyor. Burçin Terzioğlu ve Cansu Dere son sürat kendilerini sahneye atıyor atmasına ama sahnede Cem Yılmaz sohbeti yapılınca bakın neler oluyor.
Bunu Cem Yılmaz en iyisini anlattı. Adam yapmış, Star Wars yapmış falan, o Dark bilmem ne falan gibi 15 dakika kayınpederinin elini öpüyor falan. O yüzden
Cem Yılmaz'ın adını duyar duymaz